Evet arkadaşlar, Clash of Clans'a hoş geldiniz. İyice gelişmiştim en son arkadaşlar. Size göstermek istiyorum. Savaş falan yapacağız. Savaş falan yapacağız. Yani 2-3 dakika önce FIFA 15 çekmiştik. Hiçbir şey yapamamıştık. Bununla öyle yapmayacağız ama arkadaşlar. Bununla kupa kaybetmeyeceğiz ama kaybetmişiz maalesef. Kupamızı alıyorlar maalesef. Evet arkadaşlar. Bir dakika izin verin bana. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim, buradayım. Havanın 2'ye basma imkanım var. Ali klana ben kabul edeceğim. Ha, oyuncu zaten klandaymış. <laughs> Ziyaret ne ziyareti? Pes etmek yok. İstek göndermiş ve başka klana gitmiş. İlginç. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Kaç birliğimiz var? 8 tane ondan. 5 tanenin süresi bile olmaz onun. Klan savaşlarına bakalım o dolana kadar. Bence sondan başlayalım, dalamayız diye. <laughs> Dalabilirim, dalamam. Alamam, alabilirim. Bununla bir 3 yıldız alırım, bu kesin bak. Aynen, bunda da 3 yıldız alırım. Bunda da 3 yıldız alırım arkadaşlar. Bundan da 3 yıldız alırım. Aynen, bundan da 3 yıldız. Bundan 2 yıldız alabilirim. Ya 2 ya 1. Bundan tek yıldız belki. Alabilirsek tabi. İnternetin şu an çekmeyen yerindenim arkadaşlar. Kaç saniyede doluyorlarmış. Tam bir tane verelim. Hiç uğraşmayacağım arkadaşlar. Klan kalemiz de var. Daha sonra Türkçe dersiyle ilgili bir video yani çekeceğim amaçlı. Bana ganimet çok lazım çünkü şey basacağım. Balonu istediğimiz ganimeti bulduk. Önce klan kalesine bakmak istiyorum arkadaşlar ve klan kalesi yok.
Şurada şöyle bir ganimete dalsak nasıl olur diyeceğim. Bunları oyaladıktan sonra atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yarısı oyalamaya başladı bile. Burada bunları atalım. Bir işe yarasınlar yani. 5. seviye vahşi devlerimiz şu an çok fena dalıyor arkadaşlar. İyice gelişme gösteriyoruz arkadaşlar. Ganimetin yarısından çoğunu aldık diyebilirim. Barbarlar iksiri, okçular ise altına dalıyor. Devler ise saldırıyor arkadaşlar. Ders videolarımı sakın kaçırmayın arkadaşlar. Belediye binasına daldık. Ganimetin çoğunu aldık arkadaşlar. Gerisini almasak da olur zaten. Ama kupayı da istiyorum ben. Kupa için can feda. Kupa için can feda abi. Ve altını da alalım oradan. 1000 altın bile benim için çok değerli. 90 iksir o kadar değerli değil de. Benim için 1000'in üstü yani altın benim için çok değerli. Yani o altını bulamayanlar da var. Ve son arkadaşlar. 21.000 ondan, 31.000 de ondan aldık. Depomuzu doldurduk arkadaşlar. 25 tane havan yok etmişiz. Bir de ondan aldık arkadaşlar. Bir tane de istik atalım. Bizim klanımızda lütfen buyurun arkadaşlar. Aa, o iş olmadı ama. Klanımız batıyor şu an. Bu nerede abi? Kronos nerede? Aa, benim şeyim yetmiyor. Hani bizi bırakıp gitmiş anlayacağınız arkadaşlar.
Benim de bu klanla işim kalmadı arkadaşlar. Şu klan savaşını yaptıktan sonra ayrılacağım arkadaşlar. Ya da bakayım mı güzel klan. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Bir dakika önce şu 14 tane aynen, bir bölümün daha sonuna gelelim arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar, iyi seyirler. Hatta kalın, beni bırakmayın.